İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız? İyi akşamlar.
Nasılsınız? Çok kısa konuşsaydık Ebru Hanım.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
İyiyiz. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Geçebilir miyiz?
Birazcık konuşsaydık Ebru Hanım, neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Çok teşekkürler, sağ olun. Vallahi iyiyiz, çalışıyoruz, geldik buraya. 2 haftadır işte İstanbul'dayız, işler yoğunlaşmıştı.
Bir iş için yine bir ABD seyahati falan olmuştu da hiç detayını bilmiyoruz.
Öyle.
Hani ne iş neydi?
Bu sıralar çok sık gidip geleceğiz.
Daha çok Uğur'un işleri için.
Hı hı.
İşlerim var orada, biliyorsunuz ben dış ticaret işiyle uğraşıyorum.
Evet.
Evet.
Şu an Amerika'da ihracatlarımız var, işlerimiz var. Bir ayağımız orada artık, bol bol gidip geleceğiz artık.
Bir şey vardı, Elon Musk'la beraber bir ortaklaşa bir
Elon Musk'a da bir teklif.
Ya o iş konusu, sonra konuşuruz onu.
projenizin olduğuna dair.
Hadi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Daha önce Ebru Hanım için Ferrari gibi kadın diye bir benzetme yapmıştınız.
Aha. Gel, gel.
Özellikle Deniz Akkaya'nın bayağı tepkisini çekmişti Uğur Bey.
Gel.
Bir şey söyleyecek misiniz?
Hadi iyi akşamlar. Çok teşekkür ederim.
Biz
Görüşürüz.
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın.
teşekkür ederiz.